Kendine Muhabir'den herkese merhabalar. Ben Hasan Köksoy. Son yılların en çekişmeli seçimlerinden birisine sayılı günler kala birçoğunuz gibi bizler de merak içindeyiz. İşte tam da bu yüzden bugün başkent Ankara'da Etimesgut'tayız. Vatandaşlara önümüzdeki yerel seçimlerde kime oy vereceklerini sorup her zaman olduğu gibi şeffaflık prensiplerimiz gereği aldığımız cevapları hiç kesmeden sizlere kesintisiz bir şekilde yansıtmaya çalışacağız. Tabii bu süreçte sizlerin desteği bizim için elbette çok önemli. Bu yüzden bize destek olmak adına videoyu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Hadi şimdi anketimize başlayalım. Abi merhabalar. Biz anket yapıyoruz. Ankara'da Mansur Yavaş mı Turgut Altınok'a mı oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Mansur Yavaş tabii ki.
Mansur Yavaş. Teşekkür ederim.
Rica
Sağ olun. Mansur Yavaş mı? Teşekkür ederim. Önümüzdeki seçimlerde Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Hocam ben Erbakancıyım da Mansur'a vereceğim.
Mansur Yavaş diyorsun.
Evet.
Neden AK Parti'nin adayını düşünmediniz abi? Erbakancıyım dediğiniz için soruyorum.
Neden düşünmedik? Ortalık 10 liralık araba 300 milyar oldu.
Maalesef aldım.
Alım gücü kalmadı.
O yüzden değişiklik şart diyorsun.
Tabii tabii. Şimdi bitti, piyasa bitti. Şu arabayı alamıyorsun 200 milyar.
Doğru. Maalesef bugünleri gördük abi.
Aynen. Allah razı olsun. Bu adamlara belediyelikten başka bir şey yaptırmayacaksın.
Peki, teşekkür ediyorum.
Emekli maaşımı alamadım. Zam geldi dediler. 5 milyar, 8 milyar 12 lira yatmış. Bir kısmını da kesmişler.
Ha, kesilmiş.
Evet.
Peki.
Taban bağış ne oldu belli değil.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler dilerim. Mansur Yavaş mı? Sağ olun. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Yok, sağ olun.
Size soralım efendim, anket yapıyoruz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Ne?
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Hiçbiri.
Teşekkür ediyorum. Hiçbiri dedi abla. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Tabii ki de Turgut Altınok.
Turgut Altınok. Teşekkür ediyorum.
Tabii ki.
Siz oy kullanabiliyor musunuz?
Hayır.
Teşekkürler. Sağ olun. Mansur Yavaş'a mı oy vermeyi düşünüyorsunuz Turgut Altınok'a mı?
Şu anda ben bir karar verilmedim ama Mansur iyidir.
Kararsız.
Bir de iyi adama benziyor.
Yani Mansur Yavaş mı diyelim size?
Vallahi şu anda ben buralı değilim ki.
Ha, oy vermeyeceksiniz burada.
Yo, biz Ağrı Patnos'tan gelmişiz buraya.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Peki ben de
İyi günler dilerim. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Ben Mansur Yavaş. Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Mansur Yavaş.
Direkt.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Oy kullanabiliyor musunuz? Anket yapıyoruz. Teşekkür ederim. İyi günler. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. AK Parti'nin kalesi burası ya. MHP'nin kalesi. Mansur Yavaş mı? Size soralım efendim. Mansur Yavaş. Sizin abla Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Oy kullanmıyorum.
Merhabalar. Anket yapıyoruz. Oy kullanıyor musunuz? Teşekkür ediyorum. Burada bir kişi daha var. Anket yapıyor. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur.
Mansur Yavaş. Teşekkür ederim abi. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Ama biz bilmiyoruz, biz buralı değiliz baba.
Bilmiyorsunuz. Siz abi.
Bilmiyoruz.
Teşekkür ediyorum. Abi anket yapıyoruz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Abicim Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Sağ olun. Amca size soralım.
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Ben buraya oy kullanacak değilim.
Oy kullanmıyorsunuz. Teşekkür ederim amcacığım. Sağ olun. Abi anket yapıyoruz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Hiçbirini istemiyorum hacı.
Mansur. Mansur Yavaş. Teşekkür ediyorum. Ablacığım size soralım. Anket yapıyoruz. Mansur Yavaş'a mı oy vermeyi düşünüyorsunuz, Turgut Altınok'a mı?
Kanal bu?
Bağımsızız abla. İstediğinizi söyleyebilirsiniz.
Turgut Altınok'a.
AK Parti'nin adayı diyorsunuz.
Evet, aynen.
Teşekkür ediyorum abi.
Mansur Yavaş'ın bize bir hizmeti yok.
Görmedik diyorsunuz.
Görmedik vallahi.
Peki.
15 Temmuz'da bile halka karşı bir su bile dağıtmıyor.
15 Temmuz'da mı?
Evet.
15 Temmuz'da Mansur Yavaş yoktu ki. Ha şeyde bu Ha anmalarda diyorsunuz.
Şimdikilerde. Vallahi bize hiçbir hayrı olmadı.
Peki, teşekkür ederim.
Yine de Allah işini rast getsin yani.
Sağ olun. Allah razı olsun. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Tabii ki de Turgut Altınok.
Turgut Altınok.
Tabii bir değişim istiyoruz ya biz. Turgut Altınok diyor. Kuki selam ver.
<laughs> Sen kim oy vereceksin? Ona soralım. <laughs> O da Turgut Altınok. Gel. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
İkisi de değil.
Size soralım gençler. Sağ olun. Messi. Messi mi? <laughs> Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Teşekkür ederim abi. Sağ olun. Sizden alalım mı abi? Anket yapıyoruz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? İkiniz de.
Turgut Altınok.
Turgut Altınok. Teşekkür ediyorum. İki tane Turgut Altınok. Kanka sana soralım mı? Esnafsın ama. <laughs> Abi anket yapıyoruz biz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Hangisine oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Sağ olun. Abiye soralım. Abi anket yapıyoruz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok.
AK Parti'nin adayı diyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ablaya soramadık. <laughs> Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Alamadık. Size soralım abi. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Anket.
Altınok.
Turgut Altınok.
He he.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Nerede yayınlanacak?
Kendine muhabirden izleyebilirsiniz abi. Ellerim şimdiden üşüdü. Burası çok soğuk arkadaşlar. Oy kullanıyor musun?
Evet.
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun. Abi merhabalar, anket yapıyoruz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Hiçbiri.
Hiçbirisi. <laughs> Abi bıkmış. Hocam merhabalar. Kaçtılar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Efendim?
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Vallahi bakalım hangisi hayırlısı olursa. Kararsız şu anda.
Tamam, Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Abi sizin kararınız Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Teşekkür ederim. Bu kadar. Sağ olun. Hocam Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Anket yapıyoruz.
Bir dakika.
Müzik mi çalıyor?
Buyur abi.
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Anket yapıyoruz.
Devlet memuruyum. Cevap veremiyorum.
<laughs> Teşekkür ediyorum. <laughs> Sağ olun.
Çok isterdim ama arkadan beri.
Anlıyorum evet. Tamam, teşekkür ediyorum. Siz anket yapıyoruz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur.
Mansur Yavaş. Teşekkür ediyorum. Ablayı alamadık. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu diye soruyoruz.
Size soralım. Sorduk mu? Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur dedim ya.
Tamam. <laughs> Kusura bakmayın abi. <laughs> Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Teşekkür ediyorum. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Şimdi zamanımız yok.
Tek tek cevap alıyorum. Başka bir şey istemiyorum.
Altınok.
Turgut Altınok. Siz efendim. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok olsun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Abi anket yapıyoruz. Mansur Yavaş mı?
Sağ olasın.
Mansur Yavaş kardeşim, Mansur tabii canım, Mansur.
Sizden alamadık.
AK Parti'ye yok.
Partiye yok. Abi merhabalar. Abi anket yapıyoruz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Sağ olun. Abi Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Teşekkür ediyorum. Anket yapıyoruz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Teşekkür ediyorum. Ablacığım Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok.
Turgut Altınok. Sizin efendim?
Ne?
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Tabii ki Mansur Yavaş. Mansur Yavaş. Mansur Yavaş. Ben Beypazarlıyım.
Ha, hemşeriyiz.
Mansur Yavaş mı? Turgut Altınok mı?
Teşekkür ederim.
AK Partiliyiz biz.
Sağ olun ablacığım. Abla size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Soramadık. Abi merhabalar. Anket yapıyoruz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Ne?
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Büyükşehir adayları.
Vallahi bilmiyorum, bir şey diyemeyeceğim.
Kararsız mıyız? Teşekkür ediyorum. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı efendim?
Mansur Yavaş tabii ki.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Anket yapıyoruz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Tek cevap.
Mansur Yavaş. Tabii ki Mansur Yavaş.
Sağ olun. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş tabii ki.
Size soralım mı efendim? Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Kim?
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Büyükşehir
Ankara Büyükşehir Belediyesi.
Mansur.
Mansur Yavaş. Buradaymış zaten. <laughs> Seni gördüm. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Anket yapıyoruz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu abi?
Turgut Altınok.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler abi. Abi anket yapıyoruz. Mansur Yavaş mı düşünüyoruz Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Yavaş. Teşekkür ederim. Ablamızdan alamadık.
O da aynı. Tabii biz ailece Mansur Yavaş.
Tamam. Ailece. Teşekkür ediyorum abi. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu abi?
Turgut Altınok.
Turgut Altınok. Teşekkür ediyorum. Turgun diyorlar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Oo, Turgut kim?
AK Parti'nin adayı Turgut Altınok, Mansur Yavaş CHP.
Turgut. Diyorum.
Turgut Altınok.
Bence de Turgut, evet. Mansur Yavaş.
Tanımıyorsunuz ama.
Tanıyorum. Nerede?
Kim dediniz de bir an.
Benim babam Yavaş'ı biliyoruz. Onu biliyoruz da diğerini bilmiyoruz.
Hani yeni birilerine şans vermek istiyoruz.
Bence de.
Evet, değişiklik şart her zaman.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler dilerim. Görüşürüz. Abi merhabalar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Anket yapıyoruz.
Yorum yok.
Yorum yok. Teşekkür ediyorum. Gençler oy kullanamıyor. Size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Cevap alamadık da. Ablacığım merhabalar, iyi günler. Buz var, dikkat edin. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Abi anket yapıyoruz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Valla da onlara hiçbir yorum yapmadık ki. Ben burada oy kullanmadığımdan kullanmıyorum.
Ha, burada oy kullanmıyorum. Teşekkür ediyorum. Size soralım abi. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Anket yapıyoruz biz.
Mansur Yavaş, Turgut Altınok.
Birisi AK Parti.
Valla ikisi de altın gibi insan bana göre.
Evet, siz de seviyorsunuz.
İkisi de güzel. Şimdi Turgut Altınok Ankara'da Keçiören Belediye Başkanlığı yaptığı dönemi biliyoruz.
Evet.
Orada pazarlar mazarlar bayağı bir hizaya soktuydu. Normalde hanımlar pazara gidemeyecek hale gelmişti.
Evet.
Oraları güzel bir düzene koydu. Çalışacağına inanıyorum. İnşallah çalışır. Allah hangisi hayırlısıysa onu nasip etsin.
Şu an kararsızsınız galiba.
Kararsızım. Ben ikisinin arasında kararsızım.
Peki,
Mansur Bey de güzel. Mansur Bey de güzel. O da güzel. Onun da çalışmaları güzel. Sonuçta memleketin hangisi hayırlısıysa olsun.
Doğru. Parti gözetilmez. Doğru. Teşekkür ediyorum.
Parti önemli değil. Önemli olan ülkenin bir şeyler
Doğru diyorsunuz abi. Teşekkür ediyorum. Abi anket yapıyoruz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Vallahi hiçbir şeye söylemeye gerek yok.
Peki, teşekkür ediyorum. Abi anket yapıyoruz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş tabii ki.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, bu kadardı. Abi size soralım.
Ankara'da tek.
Tek diyorsunuz, eyvallah. Teşekkür ediyorum abi. Abi anket yapıyoruz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Tek bir isim istiyorum. Teşekkür ediyorum. Size soralım mı? Anket yapıyoruz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Soramadım. Size sormuştuk galiba, değil mi? Teşekkür ederim. Bu arkadaşlara sorduk. Abi anket yapıyoruz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Ederim, sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Abi size soralım. Anket yapıyoruz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Daha kararsızım.
Teşekkür ederim abi. Sağ olun. Abi size soralım. Anket yapıyoruz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Vallahi Turgut Altınok.
Değişim istiyorsunuz yani.
Tabii. Ya bir kere hani yani şu PKK'nın peşinden giden partilerin yani ittifak insanların midesini bulandırıyor. Sen ne kadar da desen işin içinde DEM Partisi var. DEM Partisi de halis hulis PKK'nın peşinden giden parti. Ha sen hala bunun peşinden gidiyorsun. Vatandaştan oy istiyorsun. Hangi yüzle istiyorsun?
Yani Turgut Altınok'a devam.
Tabii mecbur.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Çok sağ olun. Abi anket yapıyoruz. Merhabalar. Eyvallah abi, teşekkür ediyorum. Abi merhabalar. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı? Anket yapıyoruz.
Kardeşim Mansur Altınok'un ne iş yaptığı belli mi?
Yani Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Teşekkür ederim abi. Sağ olun. Ablacığım Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Anket yapıyoruz. Abla merhabalar. Anket yapıyoruz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Ne?
Mansur Yavaş'a mı oy vermeyi düşünüyorsunuz, Turgut Altınok'a mı?
Ben kimseye değil.
<laughs> Ne yani bu şey? <laughs> Merhabalar. Anket... Pardon, size sorduk doğru. Arkadaşlar Ankara çok soğuk. Donuyoruz. Abi merhabalar. Anket yapıyoruz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Teşekkür ediyorum. Anket yapıyoruz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Kardeşim.
Kararsız. Eyvallah, teşekkür ederim. Abi telefonla konuşuyor. Genç telefonla konuşuyor. Şu abiye soralım. Abi merhabalar. Anket yapıyoruz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Eyvallah, teşekkür ediyorum. Abi size soralım. Siz belediye çalışansınız. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu efendim? Anket yapıyoruz.
Turgut Altınok.
Turgut Altınok.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Bu kadar. Sağ olun. Abla merhabalar. Anket yapıyoruz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu efendim? Alamadık. Kanka oy kullanıyor musun?
Ne oy abi?
Seçimlerde oy kullanacak mısın? Kullanmayacaksın. Peki, teşekkür ediyorum. Mansur Yavaş mı? Uzun tutmuyorum. Sadece isim istiyordum. Amca Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Anket yapıyoruz. Tek bir isim. AK Parti'nin adayı mı CHP'nin?
Turgut.
Teşekkür ederim abi. Sağ olun. Efendim size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Peki, teşekkürler. Efendim Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Anket yapıyoruz.
Mansur tabii ki.
Mansur. Sizin de mi öyle?
Aynen.
Sizin de Mansur Yavaş. Teşekkür ediyorum. Dur sesiniz gelsin. Kim abi adayınız?
Nerede? Etimesgut'ta mı Ankara'da?
Büyükşehir'de.
Mansur Yavaş ya.
Mansur Yavaş.
Tartışmaya bile gerek yok.
Teşekkür ediyorum. Sizin abi?
Ben yorumumu yaptım.
Bu AK Particidir abi.
Ben Ben söyledim.
Söylediniz mi az önce?
Ben zaten vatanım yurdum belli ya.
Teşekkür ediyorum.
Yok abi ben olmaz abi. Abi baş olmasa gövde olmaz yani.
Cevap vermiyor. Abi size soralım. Anket yapıyoruz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok.
Turgut Altınok. Teşekkür ediyorum. Sizin efendim?
Aynı.
Sizin de aynı.
Evet.
Bence
Turgut Altınok.
Teşekkür ediyorum. Söylemedi abla hala ama.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş diyor abla. <laughs> Eyvallah, teşekkür ediyorum. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Efendim?
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Anket yapıyoruz.
Valla ben daha önce Mansur Yavaş'a verdim. Aynen devam.
Aynen devam ediyorsun. Teşekkür ederim.
Kolay
Sağ olun, iyi günler. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Teşekkür ederim. Sağ olun. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Anket yapıyoruz. Tek cevap istiyoruz. Teşekkür ediyorum. Abi size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş, Turgut Altınok. Turgut Altınok.
Turgut Altınok AK Parti'nin adayı.
Tabii ki.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu diye soruyorum.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Kardeşim Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş ya.
Oy kullanıyorsun.
Bu sene kullanacağım. Aynen.
Burayı da sorarsam,
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu diye soruyorum.
Etimesgut'u da sorarsam,
Etimesgut'ta kimi düşünüyorsunuz abi? Behzat Ç.
Behzat Ç.
Sağ olun. Ağzına sağlık. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Yorum yok ya.
Teşekkür ediyorum. Mansur Yavaş mı? Telefonla konuşuyorsunuz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Teşekkür ederim.
Siz oy kullanabiliyor musunuz gençler? Sen kullanabiliyor musun?
Abi ne oyu?
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu diye soruyorum.
Abi benim oyum burada değil ki.
Teşekkür ediyorum. Abi sizin Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş, teşekkür ediyorum abi, sağ olun. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu efendim?
Turgut Altınok.
Turgut Altınok. Sizin? Alamadık.
O da Turgut Altınok.
O da mı öyle? Teşekkür ediyorum. İnşallah doğru söylüyordur. <laughs> Az öncekiler gibi olmasın da. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu adayınız?
Tabii ki Turgut Altınok.
Siz oy kullanamıyorsunuz galiba, değil mi?
Evet.
Teşekkür ediyorum. İyi günler. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Mansur Yavaş dedi. Abla Mansur Yavaş mı dedi? Tamam. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Hiç kimseye.
Kimse.
Hiç kimseye.
Ekmek Partisi abi.
Emekliye 25 milyon verirlerse birini tercih ederiz.
Yani değişmesi.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Mansur Yavaş mı Turgut Teşekkür ederim.
Mansur Yavaş.
Sağ olun. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok.
Turgut Altınok. Sizin efendim?
Ne olmuş? Hangi belediye başkanı istiyor? Mansur Yavaş. Mansur Yavaş mı?
Siz Mansur Yavaş. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi günler abi. Abi size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? <laughs> Eyvallah. Cevap yok abi de. Abi çok sempatik ama cevap vermedi de. Mansur Yavaş mı? Peki sağ olun. Size soralım mı? Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Teşekkür ederim. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Bilemiyorum abi ya.
Bilemiyorsunuz. Teşekkür ederim. Estağfurullah, olur mu? Mansur Yavaş mı? Soramadık. Gel. Hocam anket yapıyoruz. Sormayalım mı? Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olun. Size soralım mı? Mansur Yavaş mı? Sağ olun. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu diye soruyoruz.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Teşekkür ediyorum. Sizin efendim?
Tamam.
Aynı. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Sağ olun. Mansur Yavaş.
Teşekkür ederim. Mansur. Eyvallah. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Tanımıyorum.
Tanımıyorsunuz. Adaylar tanınmıyor maalesef. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Anlamadım.
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut.
Teşekkür ediyorum Turgut. Abi size soralım. Mansur Yavaş mı? Teşekkür ederim. Anket.
Mansur Yavaş.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Abi Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Abi nasıl işlerin? Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum canım.
Abi anket yapıyoruz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok canım.
AK Parti'nin adayı Turgut Altınok diyor.
Aynen.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Valla Mansur Yavaş ya, yapacak bir şey yok. Mecburen ona vereceğiz artık.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ağzına sağlık. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Vallahi bizim oyumuz kabul olmaz usta ya. Yok kabul olmaz.
Siz miyiz?
<laughs> Yok ne alaka? Bir arkadaşa sor bakayım.
Teşekkür ediyorum sizin.
Abi benim anlamadığım iş noktalar canım.
Kullanmıyor musunuz?
Yani normalde kullanıyoruz tabii.
Ha, şu an kararsız o zaman.
Aynen abi bir şey yok aklımda.
Kararsız diyelim. Sağ olun. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu diye soruyoruz. Cevap yok.
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu diye soruyoruz.
Vallahi hiç sormayın bana.
Sormayalım. Eyvallah ablacığım, sağ olun. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Cevap yok. Kimsenin yüzü gülmüyor bu arada ya. Fark ettin mi bilmiyorum. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı? Ben teşekkür ederim. Abla Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu diye soruyoruz. Mansur Yavaş mı? Size soralım. Kanka sana soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş abi.
Mansur Yavaş. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu diyoruz?
Turgut Altınok da hemşerim ama.
Ama Mansur Yavaş mı?
Altınok diyeyim ya.
Teşekkür ediyorum. Abi merhabalar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Anket yapıyoruz.
Yok.
Turgut Altınok.
Teşekkür ederim. Abi söylemedi. YouTube abi kendine muhabir. Size soralım mı abi? Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Anket Mansur Yavaş diyoruz.
He, Mansur Yavaş tabii. Mansur Yavaş.
Kullanamıyorsunuz. Sizden de alalım mı abi? Esnaf mısınız bilmiyorum. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş tabii ki.
Devam diyoruz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Teşekkür ederim. Size soralım abi.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Teşekkür ediyorum. Ablacığım Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Anket yapıyoruz.
Turgut Altınok.
Sizin efendim?
Ne yapacak onu?
Sizin efendim Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu diye anket yapıyoruz. Sizin abi?
Valla çocuk olmasa konuşur.
<laughs> Eyvallah, teşekkür ediyorum. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok.
Teşekkür ediyorum. Amcaya soralım. Amca Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Altınok.
Altınok. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Size sorduk mu Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Devam edelim. Tabii ki. Tabii ki Mansur Yavaş. <laughs> Kolay gelsin.
Baş konuşmak istemedi. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
He?
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Nasıl?
Mansur Yavaş'a mı oy vermeyi düşünüyorsunuz Turgut Altınok'a mı?
Yani ikisi ne? Turgut Altınok.
Turgut Altınok AK Parti'nin adayı, Mansur Yavaş CHP'nin adayı.
Hey,
Kararsız mıyız?
Yok, kararsız değiliz. Mansur Yavaş'a vereceğim.
Mansur Yavaş. Teşekkür ediyorum. Ablamız verir mi acaba cevap? Sizin abla. <laughs> Teşekkür ediyorum. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Anket yapıyoruz.
Teşekkür ederim. İlgilenmiyorum. Sağ olun.
Size sorduk mu abi? Anket yapıyoruz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Sizin Mansur Yavaş.
Evet.
Teşekkür ediyorum abi. Sizin abi?
Yok abi.
Sizin de mi?
Bunun oyu yoğmuş. Aklı dengesi bozuk olduğundan.
<laughs> Ya olur mu abi ya? <laughs> Teşekkür ediyorum. Siz oy, yani kararsızız öyle mi?
Ben kararsızım.
Kararsız. Teşekkür ederim abi. İyi günler dilerim. Adam arkadaşın aklı dengesi yokmuş diyor. <laughs> Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ablacığım anket yapıyoruz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Şimdi derdimiz o mu yavrum?
Derdimiz nedir efendim?
Bin bir çeşit benim rahatsızlığım var. Mansur Yavaş'tan ne fayda var? Öte yandan ne fayda var?
Teşekkür ediyorum. Haklısınız ne diyeyim. Abi Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Kısaca.
Mansur Yavaş.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin. Mansur Yavaş mı diyoruz, Turgut Altınok mu diyoruz?
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sizin efendim Mansur.
Yok, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Emekliler hep şeye veriyor, Mansur'a veriyor.
Emekliler mi?
Sizi de Mansur Yavaş'a yazdım o zaman.
Ya tabii canım, emekli ne verdi bunlar?
Tamam abi.
Yıllardır bunlara verdi. Daha tövbe.
Yıllardır diyor AK Parti'ye verdim diyor. Sesi geldi mi bilmiyorum. Abi isyan ediyor. Soralım size. Sen oy kullanabiliyor musun kardeşim?
Hayır.
Siz efendim Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Ben Hataylıyım.
Ha, depremzede misiniz?
Evet.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Oy kullanamıyorsunuz zaten.
Hayırlısı kimse o kazansın.
Amin inşallah öyle olur. Kolay gelsin. İyi günler. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu gençler?
Kimseye.
Teşekkür ederim. Abi size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Abi ben katılmayayım ya.
Eyvallah.
Vallahi sağ olasın.
Teşekkür ederim. Saygım sonsuz. Sağ olun. Devam edelim. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Nasıl?
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok.
Teşekkür ederim. Sizin abi?
Efendim?
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Anket yapıyoruz.
İkisi de değil.
İkisi de değil. Eyvallah. Teşekkür ederim. Abi Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Anket yapıyoruz.
Tabii buyurun.
Abi Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Hangisini aday görüyorsunuz?
Ya tam olarak şu anda kararımı vermedim.
Kararı vermedim.
Ama Mansur sanki bana biraz daha ağır basıyor.
Anladım. O zaman size kararsız mı yazayım, Mansur Yavaş'a mı yazayım?
Mansur Yavaş yaz.
Teşekkür ederim. Sen oy kullanamıyorsun kardeşim.
Ben kullanamıyorum.
Teşekkür ederim. İyi günler abi. Mansur Yavaş mı? Abla yüzünü kapattı gitti. Anket yapıyoruz. Katılmak ister misiniz? Eyvallah. Toplamda kaç kişiye sorduk? İnanın ben de bilmiyorum. Her zaman olduğu gibi biz de sizle birlikte öğreneceğiz. Bakalım kim önde biz de bilmiyoruz. Sayacağız. Zaten siz şu anda muhtemelen sonuçları görüyorsunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.